Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Ya son dönemde gerçekten Türkiye şu üç dört aydır farklı bir manzaraya büründü. Bizi çok düşündürmesi lazım gelen, çok çok düşündürmesi lazım gelen ve bizim mutlaka bir temiz eller operasyonu diyebileceğimiz bir noktaya doğru vardı. Hani önce bir belediye başkanının işte diplomasının sahte olup olmadığı meselesi ile başladı olay. Olay rüşvet, dolandırıcılık, suistimal gibi nice nice iddialar ortaya saçıldı. Kaçıncı? bir, iki, üç, dört, beş, dokuzuncu dalga tutuklamalar oluyor. Yani öyle garip bir noktaya doğru gidiyoruz ki e, inşallah in, insanlar açıklamalarda bulunuyor. E, ortaya bu yolsuzluk şeyleri gitgide saçılmaya devam ediyor. Bir hani ipin ucunu çektin artık geliyor ipin ucu. Arkaya doğru sarmal devam ediyor. Perişan bir vaziyet. Doğru mu değil mi? Yargı devam ediyor. Yargıya müdahaleler devam ediyor. Olay başka başka boyutlara doğru gidiyor. İşte on beş yirmi kişinin diplomasının o dönemdeki sahteliği olurken birdenbire sahte diplomalar furyası ortaya çıktı. Şimdi aslında hocam çok şaşırdınız mı deseniz fazla şaşırdığımı söyleyemem. Bu sahte diplomalar meselesinde çok da şaşırdığımı söyleyemem ama işin bu noktaya kadar gidebileceğini de tahmin etmezdik. Peki neden? Çünkü şu fetö döneminin hala biz üzerine hakkıyla gitmiyoruz. Hakkıyla üzerine gitmiyoruz. Mesela üniversitelerde bu tam manasıyla bir incelemeye tabi tutulmadı. Çok net, üstü kapatılıyor. Bana göre hala da kapatılıyor. Yani bunun üzerine gidilmiyor, üzerine varılmıyor, bırakılıyor. Yani ben son dönemlerde bizim Marmara Üniversitesi'nde dahi insan alımının başında bir FETÖ'cü ve iki yüz kişinin yüz sekseni bunlardan olarak devam ediyordu. Ne işlem yapıldı bilmiyorum. Merak ediyorum. Yani bu adımların atıldığını görmüyoruz. Peki yabancı dil meseleleri? Yabancı dil, bir zamanlar doçentlik yabancı dili, bunlardan kimler nasıl geçiyordu? Nasıl geçiyordu bunlar?
Evet, üniversiteye girişler nasıldı? FETÖ'cülere o soruların verilmesi, soruların çalınması, şunlar bunlar. Nasıldı bunlar? Bakın basit bir şey söyleyeyim. Yani bir dönem bu işleri hep sınavla yapıyorlardı. Çünkü sınavda sorular veriliyordu. FETÖ ortadan kalktı, sınavları kaldırdılar. Bu defa imtihana koydular ama imtihana girenler FETÖ'cü. Halbuki sınav şimdi daha ehil ellerde olacaktı sınavlar. Daha ehil ellerde. Yani öyle bir el, bir el öyle bir oynuyor ki ikisi iki halde de değişen de değişmeyen de FETÖ'ye yarıyor. Ama bunların hiçbirini hakkıyla konuşan, hakkıyla değerlendiren maalesef yok. Ya şimdi hani yine bazen böyle geriyle ben şey yapıyorum. Böyle konuşanlar vardı. Osmanlı, Osmanlı medresesi, Beşik uleması ortalığı yıkarlardı. Osmanlı'da Beşik uleması var diye. Ben insanlar da zannederdim bunu anlatırlarken sanki çocuğa vermişler müderrisliği, kadılığı, hadi git demişler Beşik uleması. Beşik'teki çocuğa ulemalık vermişler, maaşa bağlamışlar. Ya bu bir sınıf ya. Hoca, hoca çocuklarına zadegan sınıfı diye bir sınıf bahşetmişler. Genelde insanlar batıda da bu böyledir. Papazın oğlu papazlığı papaz olur. Hahamın oğlu haham olur. Çok iyi bir eğitimden geçer. Babası, annesi ulema, alim bir silsiledendir. Çocuklarını da iyi yetiştirirler ve oralara genelde onlar gelir. Bu eşyanın tabiatına uygun bir şey yani. Normal bir şey. Hani köydeki işte çiftçinin oğlu, eh, on çocuğu varsa bir tanesi belki şu okusun derlerdi, gönderirlerdi. Böyle bir durum. Çiftçi oluyor. Askerin oğlu askerliğe doğru gidiyor. Molla, ulemanın oğlu molla oluyor, alim oluyor. Padişahın oğlu padişah oluyor. Mirzade büyür, emir oluyor. <laughs> Ya böyle demişler. Yani onlara da zadegan sınıfı demişler ve bir şey tanımışlar. Ama sınava girmeden, sınavları olmadan, Şeyhülislam'ın imzası olmadan bir yere gelmesi, o şeyi kazanmadan, ben bazı bu konuda araştırma yapanlara bakıyorum. on yedi yaşında müderris oldu diyor, on dokuz yaşında kadı oldu diyor. Ya Osmanlı'nın zaten on beş yaşında müderris oluyor kardeşim. Sen Osmanlı sistemini bilmiyor musun? O beşik uleması diye söylediklerinin aleyhinde konuşurken böyle ifadede bulunuyorlar. on yedi yaşında, on dokuz yaşında. Ya zaten on beş yaşında Osmanlı medrese sistemini mi bilmiyorsunuz siz? Açın biraz okuyun medrese sistemini. Osmanlı medrese sisteminde on beş yaşında adam kadı olur, on altı yaşında müderris olur. Sistem öyledir. Fakat şimdi, şimdi bunu böyle konuşanlar bir bakıyoruz arkadaşlar ya ne hale geldi üniversiteler. Adam diplomasız Ne, ne oluyor? Üniversiteye hoca oluyor ya. Diploma yok. Diplomasız. Yani adam giriyor sisteme ve diploma çıkartıyor. Doktor oluyor. Bakın bizim akademisyenlik hayatımızda ben bilirim bazı hocalar vardı. Aparatlı kullanış, kullanıma özel hocalar bunlar. Kullanışlı aparatlar. Darbe zamanlarında iyi kullanılırlardı bu adamlar. Çoğunun tezi yoktu. Tezini bulamazdınız. İngilizce, Arapça bir tez çevrilmiş, adı bile aynı. Tezler vardı. Hocadan tezini isterdik, tezini gösteremezdi. Tezini söyleyemezdi. Böyle insanlar vardı. Yok değildi. Doğru dürüst ortada bir tez uydurmuşlar, koymuşlar, bitmiş, tamam. Bunu biliyorduk. Ama bir adama siz ne yapıyorsunuz? Üniversite diploması çıkartıyorsunuz okumadan. Diploma veriyorsunuz. Doktor yapıyorsunuz. Doktor. Doktor yapıyorsunuz. Mühendis yapıyorsunuz. E ilahiyatçı yapıyorsunuz bilmem ne. Doçent yapıyorsunuz, prof yapıyorsunuz. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl iş? Nereye gidiyor şimdi? Nereye gidiyoruz? Ve bunun üzerine mutlaka çok etkili bir şekilde gidilmesi lazım. Ve ben bakıyorum bazı insanlar nereye geliyorlar? Üniversitelerde bu işlerin tam merkezine geliyorlar. Yani öğrenci işlerinin tepesinde böyle insanlar var. İşi yürüten insanlar böyle. Orada parayla diplomalar alınıyor, satılıyor. Pazardan elma alır gibi adam diploma alıyor ya. Reklamını görüp diploma alıyor. Vallahi yani YÖK'ün ne iş yapması lazım geldiğini buradan anlamak lazım. Üniversiteler işini yapıyor. Üniversiteler işini yapar. Ama YÖK'ün nasıl bir denetim yapması lazım geldiğini herhalde bunlar iyi anlatıyor. Mesela, mesela bakın bugün bir doçentlik kadrosuna nokta atışı, adamın bir çalışması, bir araştırmasının adı veriliyor. Böyle bir çalışma yapmış olmak diyor. Bir doçentlik kadrosu açıyor. Bir öğretim üyeliği kadrosu açıyor. Şöyle bir çalışma yapmış olmak. Ne oluyor ya böyle bir çalışma yapmış olunca? Bir çalışma ya, bir çalışma bu. O çalışmayı yapınca vatan mı kurtuluyor? Devlet mi kurtuluyor? Üniversite mi kurtuluyor? Hayır, o adam oraya girecek. O adam oraya girecek, alınacak. Maksat bu, mesele bu. O adam da geliyor, üniversiteyi dolduruyor ahfadıyla, yedi sülalesiyle. Böyle de üniversitelerde gördük. Ve bunlara bir şey yapılmıyor. Çok enteresan.
Ne oluyor? Güven kayboluyor. Bakın güven kayboluyor. Şu anda Türkiye'de ben en önemli olarak güven duygusunun yıkıldığını görüyorum. Doktora gittiğimde acaba e, diploması sahte bir doktor mu bu? Ben şimdi kalbimde ameliyat masası giderken doktor senin diploman var mıydı bu konuda? <laughs> Ya insanlar bunları mı düşünecek? Üniversitede. Yani neyi düşünecek bu adam acaba? Güven duygusunun sarsılması bir memlekette her şeyi bitirir. Bir tarafta on beş on yedi sene emek vererek gelecek, öbür tarafta sahte bir diplomayla adam oturacak, bir de işin başına geçecek. Zaten bu adamlar idareci yapılır, dikkatli olun. İdareci yapılır. İdare kısmında onlar olur. Çünkü başka bir iş yapamazlar. kırk beş günde bu ülkede öğretmenler çıkarmışlardı. Ya Allah Allah, kavun karpuz mu yetiştiriyoruz? Evet sevgili dostlar, nereye doğru gidiyoruz diye sorgulamamız lazım. Yani maalesef hani şu işlere kafa yoracak, bu işleri gündeme taşıyacak ben muhalefetin olmasını isterim. Peki muhalefet neyle uğraşıyor? Neyle uğraşıyor muhalefet? Yargıya intikal etmiş, yargının takip ettiği, yolsuzlukların, dolandırıcılıkların, rüşvetlerin önlenmesi gerektiği hususta dava açılanların yanında onları kurtarmak için uğraşıyor. İki kat, iki kat derece bir ülke için felakettir bu. İki kat derece. Bu eğer var veya yok bu yargıda, yargıda kardeşim yani. İnsanlar açıklamalarda bulunuyor. Olduklarını da beyan üstüne beyan ediyorlar çoğu. Nice beyanlar ortaya dökülüyor bugün artık. Sen ben bunların yanındayım dersen yarın her parti bunların yanında olacak. Benim adamıma dokunulmasın olacak. Şuna dokunulmasın olacak. Ya kardeşim bırakın artık. Ülkeyi el birliğiyle mahvedersiniz. Ülkeyi tamamen yolsuzlukların, dolandırıcılıkların içerisine atarsınız. Böyle ülke falan gitmez. Ülke gemisi yürümez. Bunun sonu çok daha büyük bir felaket olur bu ülke için. Bir şey ortaya çıktığında irin küçükken temizlenmesi lazım. Pislik temizlenmesi lazım. Eğer küçükken değil de bütün ülkeyi sararsa Allah muhafaza eylesin diyelim o zaman. Başka denecek bir şey yok. Ama son gidişat iyi değil. Suskunluk hiç iyi değil. Mutlaka sonuna kadar gidilmesi lazım. Çünkü mesela bir avukat üzerinden neler ortaya çıkıyor ve hemen bunu kurtarma operasyonları başlıyor. Bir avukat üzerinden ülkede.
Çünkü birilerinin adamları var. Eskiden Osmanlı'da bazen şimdi konuşurlar ama bunlardan ibret alınmaz. Bir tane kim vardır? İşte Celali vardır. Beş sene önleyemezsin. Niye? Çünkü divanda, merkezde adamları vardır. O adamlar temizlenince üç ayda biter o Celali. Beş senedir önlenemeyen adam üç ayda hizaya getirilir. Ne demek istediğimi anladınız sanırım. Cenab-ı Hak ülkemizi bu tip felaketlerden, bunlar çünkü bulaşıcıdır, bulaşıcıdır, etrafa müthiş yayılır ve güvensizlik insanlarda müthiş bir bıkkınlığa sebep olur, bırakmaya sebep olur. Bu bir ülke için felakettir. Mutlak önünün alınması lazım gelen ve mutlaka tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır. İnşallah el birliğiyle, gönül birliğiyle ülke bu meseleden de sıyrılır diyorum. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili dostlar.